Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Allah Teala. Enbiyâ Sûresi 35. Ayette bir binanın arka cephesine nakşedilmiş.
Çocuğunun ayakkabısını bile satın almacıya diktiriyor. Yürüyor, yürüyor.
Ya Fettah diyerek Cuma namazı için giriyoruz.
Rahatı, huzuru sadece dünyada arayan, ahirete herhangi bir hazırlık yapmayan insanlar sınıfına girmiştir. İşte kurban da bu şekilde bir ibadettir değerli kardeşlerim. Mevla-i Teala ve Tekaddes Hazretleri okuduğum ayet-i kerimede ifade ediliyor çeşitli vesilelerle. Ve aynı şekilde Allahü Teala farklı ayet-i kerimede de bu gerçeği ifade ediyor. Bu iki ayet-i kerimede. Birincisi Allahü Teala لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا. Kestiğiniz kurbanların, keseceğiniz kurbanların ne kanı ne de etinin Allahü Teala için bir değeri kıymetinin olmadığını ama gerçek manada onu kesmedeki niyetimiz, amacımız, gayemiz, yani Allahü Teala emretti ve ben bu ibadeti yapıyorum düşüncemiz ve sadece ve sadece herhangi bir derisini, kellesini, etini veya konu komşunun etrafımızdakilerin şöyle diyecek, böyle diyecek sözlerine itibar etmeden Allah emretti, ben de bu ibadeti yerine getiriyorum, getirmeye çalışıyorum, niyetlerinizi kabul eder manasında ifade ediyor ayet-i kerime. Yine farklı ayet-i kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak ayeti kerimesiyle devam eden, hani hepimizin bildiği Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerine kurban takdim ettikleri ve bu kurbanlardan sadece ve sadece Allah-u Teala'nın emrini yerine getirmek niyetiyle bu ibadeti yerine getiren Adem'in oğlunun ibadetini kabul edildiğini Allah-u Teala ifade ediyor. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttaqîn. Allah sadece ve sadece müttakilerden, takva sahiplerinden bunu ibadetleri kabul eder buyuruyor.
Farklı niyetlerle değil. Sadece takva sahipleri. Nedir takva? İhsan ile aynı kelime. Aynı birbirine yakın olarak. Yani sadece ve sadece Allah emretti, ben de bu ibadeti Allah'ın emrini yerine getirmek için yapıyorum diyerek yapanların ibadetlerini kabul ettiğini ifade ediyor ayet-i kerimede. İşte demin ifade etmiş olduğum bu kurban ibadetiyle alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor. İki hadis-i şerif var bu konuyla alakalı sizlere aktarmak istediğim. Birincisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sual edildiği zaman da bu kurban ile alakalı, bu babanız İbrahim'den itibaren gelen bir ibadettir. Dolayısıyla bu kesilen kurban, her kurbanın her bir kılına bir hasene, bir sevap, mükafat vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Sahabe-i kiram şaşırıyor. Ya Resulallah, fessufu, yani bu şekilde kılı tüyü fazla olan koyun, keçi gibi yünü fazla olan hayvanlarda da bu şekilde her kılına karşılık bir ecir, mükafat, hasene verilecek mi ya Resulallah diye böyle şaşırarak sual ediyor. Allah Resulü tekrar ifade ediyor. Evet, küllü şa'rihe, her kılına hasene vardır, sevap vardır diye. İşte bizim Allah'ın emrini yerine getirmek için yaptığımız bu ibadetleri Allahü Teala her bir kılına sevap, mükafat olduğunu, yine farklı hadis-i şerifte kesilen kurbanların bir bütün halinde kıyamet gününde mahşer meydanında o sahibinin yanına geleceğini ifade eden hadis-i şerif ve bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarından Fatıma annemiz. Fatıma annemize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ya Fatıma, eğer imkanın, fırsatın varsa kesilen kurbanın bizzat yanında bul, kesimine şahitlik et. Kesildiğini gör, kesildiğini gör. Çünkü kurbanın kesildiği andan itibaren o kanının akmaya başlaması ile beraber Allah o kurban sahibinin bütün günahlarını affeder, bağışlar buyuruyor. İşte kurban ibadeti ecir, mükafat ve <clears throat> sevap olarak bu şekilde kıymetli, değerli bir ibadet. Ama biz bu ibadeti kesmekten sonra aynı şekilde fakir, fukara ve ihtiyaç sahipleriyle de paylaşmak, yedirmek, vermek suretiyle bu mükafatı daha da artırabiliriz, artırmamız lazım değerli kardeşlerim. Ezan okunmadan Bir duyurumuzu yapalım inşallah. Ondan sonra teşrik tekbirlerine devam edeceğiz. Malumunuz kurban ibadeti ve kurban ibadetiyle beraber kestiğimiz hayvanların derisi, kellesi, diğer kullanılmayan veya kullanmak istemediğimiz sakatat türü malzemelerinin kurban sahipleri veya kurbanı kesen kasap tarafından bir şekilde maddi karşılık bekleyerek değerlendirilmesi yasak ve caiz değildir. Buna dinimiz imkan vermiyor. Çünkü kurban bütün parçalarıyla beraber boynuzundan tırnağına kadar Allah için kurban edilmiştir. Dolayısıyla bunlardan herhangi bir sevabın dışında maddi bir karşılık beklemek caiz değildir. Bu sebeple yıllardır kardeşlerimiz bu deri ve kellelerin özellikle değerlendirmeye çalışıyor. İlçemizde de malum Ekrem Doğanay Vakfımızın okutmuş olduğu kız ve erkek öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için her sene ilçemizde, merkezde ve köylerde kurbanlar ve bu şekildeki sakatatlar, deriler toplanıyor. Vermek isteyenlerin bu şekilde bizlerle veyahut da vakıftaki görevli arkadaşlarımızla irtibata geçerek hem diğer kullanmadığımız malzemelerin derisinin sakatatının da sevabına nail olmuş, ibadetimizin kabulüne zarar verecek davranışlardan da uzak durmuş oluruz değerli kardeşlerim. Mevla-i Teala şimdiden kestiğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin. Bir diğer hususumuz malumunuz yarından itibaren başlayacak olan teşrik tekbirleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle sabit olan, sünnet-i müekkede olan bu ibadet bayramın Arefe günü, yani yarın sabah namazından başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazından sonra beş vakit namazın farzının hemen akabinde getirilen tekbirlerdir teşrik tekbirleri. Hepimizin bildiği Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklinde ifade ettiğimiz bu tekbir, teşrik tekbiri beş vakit namazın arkasından getirmek, söylemek kuvvetli sünnetlerimizden, bazı mezheplerimize göre, alimlerimize göre de vacip statüsünde bir ibadet hüviyeti kazanıyor. Bunları da mümkün mertebe unutmayalım, unutmayalım.
Unutturmayalım ve getirmeye çalışalım. Gerek camide cemaatle kıldığımız namazlarda, gerekse münferiden tek başına evimizde, yolda, bahçede veya herhangi bir yerde tek başına kılmış olduğumuz namazların akabinde bu tekbirleri mutlaka getirmeye çalışalım. Unuttuysak eğer namaz kıldığımız yerden ayrılmadan, o mekanı daha terk etmeden eğer aklımıza geldiyse direkt hemen orada da o teşrik tekbirini getirmeye gayret edelim. Çünkü teşrik tekbiri malumunuz teşrik günleri dediğimiz bu günler hac ibadetinin yapıldığı günler. Bütün hacıların Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, şeytan taşlama yerlerinde, Cemeratta ve Kabe-i Muazzama'nın etrafında ibadetlerini yaparak hacı olma şerefine nail oldukları günlerdir. Bizler de en azından bu ibadetleri yapamasak bile bu teşrik tekbirleriyle o mahşeri kalabalığın ibadetlerine, yapmış oldukları ibadetlere, tekbirlere, tehlillere, tahmidlere, lebbeyk nidalarına getirdiğimiz tekbirlerle iştirak etmek, ortak olmak manası taşır teşrik tekbirleri. İşte bu sebeple bizler de işte Kurban Bayramı günlerinde, kurban günlerinde, özellikle bu Zilhicce'nin başından birinden itibaren kurbanın dördüncü günü dediğimiz Zilhicce'nin 13. gününe kadar olan ibadetler, bir mümin, bir Müslüman olarak bu günlerde ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman da yaptığımız, yapabileceğimiz ibadetler bunlardan meydana geliyor değerli kardeşlerim. Birincisi dedik, kurban günü gelmeden evvel Arefe gününe kadar oruç, nafile oruç tutmak. İkincisi kurban günlerinde kurban kesmek. Üçüncüsü de işte bu teşrik tekbirleri dediğimiz Arefe gününden başlayarak kurbanın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eden bu süreçte tekbir getirerek bizler de bu günün, bu günlerin feyzinden, bereketinden istifade etmeye, her ne kadar Mekke-i Mükerreme'ye hac ibadetini yapmaya gidemesek de içimizin, gönlümüzün oraya gitme arzusuyla yanıp tutuştuğuna delalet eden, gösteren bu ibadetleri elimizden geldiği kadar yapmaya gayret edelim. Mevla-i Teala Tekaddes Hazretleri yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Şimdiden keseceğimiz kurbanları kılları adedince sevap ve mükafatını bizlere bahşederek günahımızı, hatamızı da affı, mağfiret eylesin inşallah. Günümüz mübarek olsun. Lillahi Teala-l Fatiha.